Avlamış şu sokakta o.
Bu.
Ha.
Yaşlı baksana ağzı nasıl olmuş.
İki gün önce iyiydi de yine akmış onlar da bir silmek lazım ya.
Ama çok akıllı.
Hı. Buradan ayrılmıyor hiç.
Kelime niye ayrılsın ki?
Hı.
Yine ne yapıyorsun kızım? Geldi sevdim onu biraz önce. Öteki videoda. Yattı yere.
Yeter.
Kendini sevdirecekmiş.
Akıllı zilli.
Yine kısır değil mi?
Kısır. Şey e, bebek bebekleri alınmış karnından öyle kısırlaştırılıyor. Yoksa ölecekmiş.
Hmm. Nereye?
Taksi şey kargoya.
Arabayla bırakırım sen nereye gidiyorsun?
Sağ şeyde yeni Bosna'da.
Yine usta mı gideceksin?
Ha. Çağırdım zaten.
Hı?
Birazdan burada zaten bir şey olmaz.
Taksi mi çağırdın?
Ha.
Yoksa götürdüm seni.
Niye E- Ersin Eren götürmüyor?
Bir tane.
Ha.